İlk yarıda e, Fenerbahçe'nin koruduğu kale e, yarı alanında rezalet bir Fenerbahçe <clears throat> savunurken on kişiyle gol yiyen, açık alanda gol yiyen. Bu Beşiktaş'ın çok mu iyiliğinden, Fenerbahçe'nin çok kötü oluşundan mı? Çok iyiliğinden değil, iyiliğinden, Fenerbahçe'nin çok kötülüğünden. İkinci yarıda Ersun Yanal dedi ki ya ya Herro ya Mero, ya kaybedersem kaybedeyim. O ev sahada. Valbuena sahada.
Valbuena.
Soldado sahada. Tolgay da zaman zaman dönmüyor. Tek ön libero'ya döndü Mehmet Topal'la falan. Ne yapayım, beş olursa olsun dedi. Ama oradan sonra üç birde Şenol Güneş'in e, maçta uyuması, mesela Fenerbahçe uyandırdı o gol.
Mesajı verdi.
elli altıda mı attı Fenerbahçe golü?
elli beş, evet, elli.
elli beşte attığında o altı dakika var ya, üç biri gördüğünde hemen iki oyuncu değiştirmesi gerekiyordu. Nasıl üç sıfırdan iki oyuncu değiştirdi? Hatta bence Volkan sakat sakat oynamasaydı üç kişi de değiştirebilirdi. Hani o riski almak istememiştir Ersun Yanal. Medel'i orta sahaya, Caner'i güvenin olduğu bölgeye soksa, çünkü hani üç sıfır iken değişiklik yapmamak olabilir. Çünkü o zaman üç sıfırdan üçe gelse hani ne nereden bilecek Anton? Ama üç bir görünce üç bire kadar zaten Fenerbahçe geliyor. Risk de almış. Ondan sonra saldırarak değil, koruyarak dörde beşe gidersiniz. Mesela Ersun Yanal e, kötü on birle çıktı ki karşılığında aldı. Ürkek de çıktılar. Stratejileri de doğru değildi. Fakat hamlesi kovulma hamlesidir. Ama hangi pozisyonda, ben devre arasında söylediğim cümleler önemliydi. İyi Beşiktaş değildi. Çok iyi değildi Beşiktaş. Bu hamlesi aslında ciddi, kuvvetli bir Beşiktaş olmuş olsa farka gidecek hamledir. üç sıfırla üç üç arasında hem ilk yarıdaki üç sıfır tamamen kötü bir Fenerbahçe, kötünün ötesi bir Fenerbahçe, iyi bir Beşiktaş. İkinci yarı iyi bir Fenerbahçe, çok kötü bir Beşiktaş.